Kudüs'ü prangalarından kurtaran komutan Selahaddin Eyyubi. 1138'de Irak'ın Tikrit şehrinde dünyaya geldi. Genç yaşlarında Büyük Selçukların Halep Atabeyi Nureddin Mahmud Zengi'nin komutanlarından olan amcası Esedüddin Şirkuh'un hizmetine girdi. Selahaddin Eyyubi daha sonra Mısır'da hüküm süren Fatimi Devleti'ni ortadan kaldırarak 1171'de Eyyubiler Devleti'ni kurdu. Tarihte Hıttin Savaşı olarak bilinen Muharebe-i Selahaddin Eyyubi'nin askeri dehası sayesinde İslam ordusu kazandı. Kudüs Krallığı'nın askeri gücünün büyük ölçüde yok edildiği Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ün fethinin de yolu açıldı. Aldığı ağır yenilgi sebebiyle Kudüs Krallığı Eyyubilere karşı işgal ettiği toprakları koruyamıyor, kutsal şehir Kudüs'ün fethi her geçen gün daha da yaklaşıyordu. Selahaddin Eyyubi komutasındaki ordu Hıttin zaferinden yaklaşık 2,5 ay sonra 20 Eylül 1187'de işgal altındaki Kudüs'ü kuşattı. Kudüs aşığı Sultan Selahaddin kuşatma sırasında şehre zarar gelmesini önlemek için büyük özen gösterdi. Ünlü komutanın Kudüs'ü korumak için kuşatma sırasında Kudüs'ün Allah'ın kutsal saydığı beldelerden biri olduğuna büyük bir inancım vardır. Sizin de kutsallığına inandığınız bu beldeye muhasara ve savaşın gerektirdiği yollarla hücum etmek ve girmek istemiyorum ifadelerini kullandığı rivayet edilir. 12 Ekim 1187'de Kudüs'teki 88 yıllık Haçlı işgali sona erdi. Ey mukaddes Kudüs! Davud'un, Süleyman'ın mübarek yurdu, Halid'in fethettiği toprak, Ömer'in merhametiyle ayak bastığı yer. Sen bütün varlığınla bizsin ve bizimsin. Dökülmüş temiz sahabe kanıyla tüllenen bahçelerin alevler içinde yanarken ben hala neden senin koynunda değilim? Sen benim içimdesin ama ben neden senin içinde değilim? Ey sevgili! Zira hicran ateşinin sızısı derindir. Bana şevk veren imanım da olmasa ben ne yapacağım ey peygamberler şehri? Ve ey kahraman gazi oğul! Adın bundan böyle dinine bağlı manasına gelen Selahaddin'dir. Sen ki ehli sünnetin insaflı, adaletli ve gerektiğinde keskin kılıcısın. İçinde değilim.